Abi arkadan Ahmet şunlara söyle de arkadan
Oğlum Hüsamettin gibi köpükte
Ankara'da Sincan Sanayi Sitesi'nde yol kenarındaki çöp konteynerında çıktığı iddia edilen yangın iki iş yerine sıçrayarak hasara neden oldu.
var abi. Şuraya tut bak, şurada boya var, boya.
Sincan Sanayi Sitesi 236. sokakta bulunan bir çöp konteynerında yangın çıktı. Alevler daha sonra ahşap palet ve inşaat malzemeleri satan iki iş yerine sıçradı. Olay yerine giden itfaiye ekipleri yürüttükleri çalışma sonucu yangını kısa sürede söndürdü. Yangın nedeniyle iki iş yerinde hasar meydana geldi. Muğla'nın Bodrum ilçesinde bir otelin çatı katı alevlere teslim oldu. Neyzen Tevfik Caddesi'ndeki butik otelin çatı katından alevlerin yükseldiğini görenler itfaiye ve polise haber verdi. Ekipler otelin çatı katını saran alevlere müdahale etti. Söndürme çalışmaları sırasında polis ekipleri bölgede çevre güvenliğini sağlarken otelde bulunanlar tahliye edildi. Yangın itfaiyenin yaptığı müdahalesiyle çevre binalara sıçramadan söndürüldü.